Selam, iyi oyunlar. Geçen gün bahsedilen güncelleme biraz önce geldi. Sonra tekrar bir güncellemeye girdi 20 dakika. Biraz önce başlayacaktım videoya. Ama dedim ki kesin bir tane daha güncelleme gelir. Arkasından çünkü her zaman geliyor. Şurayı unutmuşlar. Facebook kaldırılacaktı. Orayı unutmuşlar. Tekrar güncelleme getirdiler. Şimdi 3 tane hesaptan derbi ödüllerimizi alalım. İlk önce. Sonra güncellemeye bakalım. Biraz da vakit kalırsa, eğer çok uzun olmazsa video, günlük işler yaparız. Makineleri falan doldururuz. Biz 3. olduk bu sefer. Şöyle bakayım ne alsam. Ben pek yer açmıyorum ama yine de buradan bunları alsam iyi olur. Çünkü şu anda stok yaptığım için bunlara pek ihtiyacım yok. Civatadır, kalastır. Ama buradan da çeki alamam ya. Çek olmaz. Bant alayım. Buradan tüy alayım. Ay bu çok kötü. Ne alacağım ki buradan? Hadi bunu alayım. Buradan tabii ki bunu. Buradan kalası alalım. Buradan yapbozu. Böyle bitir diyelim. Bir sonraki haftanın derbisi ne acaba? Neymiş? Ay normal derbi gelmiş yine. Neyse. Güncellemeye birazdan bakalım. Diğer hesaplardan da alayım derbi ödüllerini artık. Önce şu 50 level hesaba girelim. Bu hesapta birazcık yer açıyorum. O yüzden daha çok şeyleri, tokmakları falan alsam iyi olur. Hadi.
Burasının daha güzel. Şimdi buradan çiviyi alalım. Bunu alalım. Yapbozları bırakmak istemiyorum çünkü yapboz çok zor bulunuyor. Şöyle yapalım. Ay pardon. Tamam. Böyle iyi. Aslında bant alabilirdim son şeyde ama neyse. Küçük hesap 50 seviye. Yani o şeylerin arasında. 3 büyük hesabın arasında bu 50 seviye oldu. Daha dün olmuş olması lazım. Videosunu çekecektim. Sonra bir anda kamyon yüklerken <laughs> geçiverdi. Çekemedim o yüzden. Şöyle diğer hesaba da gideyim. Buranınkini açmışım yanlışlıkla almışım. Şuradan yapbozu alalım. Buradan kalası alalım. Buradan yine yapbozu alalım. Keçi peynirini alalım buradan. Ay, bu satır kötüymüş ya, keçi peynirli olan. Ondan sonra buradan küreği alalım. Sonra buradan tabii ki yapbozu alalım. Bunu alalım. Bunu. Aslında buradan yapbozu alalım ya. Yapboz daha mantıklı. Bant bir şekilde buluruz. Bu hesapta da zaten yeni yükselttim. Hadi buradan bantı alalım. Dekor almıyorum. Dekorları hiç sevmem. Niye bilmiyorum. Dekorları ısınamıyorum. Hiç sevmiyorum dekor. Asla koymam çiftliğime. Bir tanecik <laughs> dekorum yok. Buradan şunu alsam daha iyi olur. Buradan da bunu alayım. Tamam. 3 hesaptan da derbi ödüllerimiz tamamlandı. Çok uzun sürüyor burası. Tamam. Şimdi bu hesaba gelmiş mi bu dondurma? Bir ona baksaydık. Gelmiş. Bir tane atalım. Oh, 2,5 saat. Neyse, büyük hesaba geçelim de makineyi alalım. Ben makineyi sevmedim pek. Yani 1 milyonluk makine gibi durmuyor. Süresi çok uzun şeylerin, ürünlerinin.
Kili ekelim. Kili niye ekiyoruz onu da anlamadım zaten. <laughs> Güzelmiş ama görüntüsü. Şık duruyor. Ay, ne yapıyorum ya? Şöyle bir bakayım. Makineye. 1 milyon 300 var. <laughs> 1 milyon şimdi bu makineye gidince biraz üzücü. Şuraya koyalım. Güle güle. Of. Param. 4 gün. 89 elmas veremem. Elmas inanılmaz pahalanmış. Zaten ben para yatırıp elmas almıyorum. Sadece bir kere ilk başladığım zaman da 7 liraya bir şey gelmişti. Onu almıştım. Hem şurasının şuradaki reklam izleme yeri kapandı. Hem de 7 liraydı. Alayım dedim. 150 elmas vermişti. O zamandan beri hiç para yatırmıyorum. Şuraya 3 tane şey gelmiş. Elmasa ne geldi acaba? Alamayacağım ama bakayım hadi.
Ben de sana yedirecek 5 kuruş para yok, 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 yok.
Ben hiç dekor koymuyorum.
Hadi.
Bilmiyorum neden. Hiç sevmiyorum dekor. Yani böyle çok fazlalık gibi geliyor gözüme. O yüzden koyamıyorum. Şimdi başka neye bakacaktık? Bu makinedeki ürünleri üretemiyoruz. Şuradan da dondurmayı üretelim. Varsa tabii şeyimiz. 3 dondurmamız varmış. Tamam, 3 tane üretelim. Başka hayvan gelmişti galiba. Ha, barınak hayvanı var. Aa, bir de bunlar var. Ay, bu çok şirin uzun tüylü ginepik. Alabiliyor muyuz? Bir alalım. Küçükmüş çok. Çok küçük bu. <laughs> Aldım. Ay, çok güzel bu hayvan. <laughs> En beğendiğim bu oldu galiba hayvanlar arasında. Atlar da güzel. Şu şeylere bakalım. 7 tane kaldı gri yavru hipopotamın gelmesine.
Aa, tilki. Ha, çitalar burada. Çitalar buradaymış. Tabii benim daha çok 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 fazla eksiğim var. İlk zamanlar ben hiç kasaba oynamıyordum. Hiç sevmiyordum kasabayı. Beni mahallem ikna etti <laughs> oynamaya bu kasabayı. Şimdi seviyorum yani, güzel bence. İyi ödüller veriyor yeri geldiğinde. Değerlendirebilirsiniz yani. Etkinlik olduğunda hele. Şimdi çok da aslında uzun tutmaya gerek yok videoyu. Aldık makinemizi. Derbi ödüllerimizi de aldık. Kapatabiliriz yani bence. Biraz şunları da toplayayım. Şey planlıyorum. Hani biraz daha birkaç kişiye daha ulaştıktan sonra videolar şöyle bir 100 150 aboneden sonra belki ürün dağıtımı. Yani ürün dediğim malzeme, hani testere, balta, işte ne bileyim dinamit belki, ama testere balta daha çok işinize yarar. Küçük hesaplarda özellikle testere balta inanılmaz. Testere baltada zorlanıyordum. Şöyle hesaplar var elimde. Bunları inceleriz başka videolarda. Küçük onlar çok aslında. Hani 12 seviye falan ama yine de depoya çok yardımcı oluyorlar. İşte testereleri falan buraya koyuyorum bazen. Çünkü bu hesapta 3 kata hazırlanıyorum şimdi. 3 kat XP'ye. Ve hiç yerim olmuyor. Şöyle hazırlanırken. Her malzemeden 10'ar tane 12'şer tane yapabiliyorum daha. Ağıl çok küçük çünkü. Öyle. İşte satış yapmayı düşünüyorum. Hani testere, balta, kürek olabilir. Haber veririm. Ama birkaç kişiye daha ulaşalım istiyorum. Hani bu kadar az kişiyken satış yapmak çok mantıksız. Sadece birkaç kişi olur. Öyle de şey hani kimseye ulaşmamış. Hani onu da istemiyorum. Hani 150 abonede, belki 100-150 abonede yaparız. Hani haftada bir kere yapsak yine iyi olur. Yani böyle. Bunları düşünüyorum. Sizin fikirlerinizi de yorumlara belirtebilirsiniz. Bana ulaşmak isterseniz Instagram hesabım var. Instagram hesabımdan yeriniz koydum zaten şeyde, linklerde. Aşağıya da yerleştiririm. Bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.